Evladiyelik Matematik'ten herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden yine matematik ve biz kesirler konusu için birlikteyiz. Ve siz de hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte kesirler konusunda sıralamaya değinmeye çalışacağız. Kesirler konusu bildiğiniz gibi 5. sınıfta olan bir konuydu. Kesirlerde karşılaştırma sıralamaya 5. sınıfta da bakmıştık. Ama özel kesirler arasında karşılaştırma yapmıştık sadece 5. sınıfta. Hangi kesirlerdi bunlar? Birim kesirlerdi. Birim kesirleri şöyle bir hatırlayın. Birim kesirler payları 1 olan kesirlerdi ve biz birim kesirler arasında karşılaştırma yaparken demiştik ki paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Neden? Çünkü bir bütün ne kadar çok parçaya ayrılırsa parçaların büyüklükleri o kadar az olacaktır. Dolayısıyla az parçaya ayrılan bütünlerin her bir biriminin parçası daha büyük olacaktır demiştik. Bu sene elimizdeki bu bilgiyi de genelleyerek payları eşit olan kesirleri de karşılaştırma yaparken paydası küçük olan kesir daha büyüktür diyeceğiz. Eğer kesirlerimizin paydaları eşit ise payı büyük olan kesirin daha büyük olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bileşik kesirler ile tam sayılı kesirler arasında da karşılaştırma yapabiliriz. Bu durumda tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere dönüştürerek karşılaştırma yapabileceğimiz gibi bileşik kesirleri tam kesirlere dönüştürdükten sonra ilk önce kesirlerin tam kısımlarını karşılaştırıp daha sonra eğer tam kısımlar eşitse kesir kısımlarını karşılaştırıp hangisinin daha büyük olduğuna karar verebiliriz. Ve geçen sene yine yapmış olduğumuz kesirler konusunda yapmış olduğumuz bir şey daha vardı. Kesirlerde genişletme ve sadeleştirme işlemleri yapmıştık. Dolayısıyla biz bu sene pay veya paydaları birbirine eşit olmayan kesirleri karşılaştırmayı da öğreneceğiz. Nasıl yapacağız biz bu işi? Genişletme veya sadeleştirme işlemleriyle kesirlerin pay veya paydalarını eşitleyerek de karşılaştırma yapabiliriz. Bunun dışında kesirlerin pay veya paydalarını eşitlemeden de bazen küçük küçük stratejiler kullanarak kesirler arasında karşılaştırma yapabiliriz. Nasıl stratejilerden bahsediyoruz arkadaşlar? Kesre önce bir bakacağız. Biz yarım olan kesri biliyoruz. Bütünü biliyoruz. Dolayısıyla kesirlerin yarıma ve bütününe olan uzaklıklarını inceleyerek de pay ve payda eşitlemeden de daha hızlı bir şekilde kesirler arasında karşılaştırma yapabiliriz diyeceğiz. Elimizde bununla ilgili küçük küçük notlar var ve siz hazırsanız hemen sorulara geçelim. Sorular üzerinde çok daha iyi öğreneceğimize inanıyorum. Birinci sorumuzda 2 bölü 3, 5 bölü 12, 8 bölü 16 gibi 3 tane kesir var elimde ve bu kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralamam isteniyor. Söylediğim gibi bu kesirlerin pay veya paydaları birbirine eşit değil arkadaşlar. Paylarını veya paydalarını eşitlemeye çalışabilirim. En küçük ortak kattan yola çıkarak işte 3, 12 ve 16'nın en küçük ortak katını bulduktan sonra paydalarını eşitleyebilirim. Ama bu uzun sürecektir. Az önce de bahsettiğim gibi küçük stratejilerimiz olabilir arkadaşlar. Nedir bu mesela?
2 bölü 3 kesri yarımdan fazla olan bir kesirdir. Yarımdan fazla bir bütünü, bir parçayı temsil eder. 5 bölü 6, 12 ise yarımdan daha az olan bir kesirdir. Eğer 6 bölü 12 olsaydı yarımdır diyecektim ama 5 bölü 12 yarımdan daha küçük bir kesirdir. 8 bölü 16 ise yarıma eşit olan bir kesirdir. Dolayısıyla bunların arasında en küçük olanı hangisidir? Tabii ki 5 bölü 12 ile yarımdan küçük olan kesrimiz. En küçük kesrimiz 5 bölü 12. Daha sonra yarıma eşit olan 8 bölü 16. Ve bu kesirler arasında en büyük olan kesrimiz de 2 bölü 3 kesridir. Çünkü bu kesir yarımdan daha büyük bir kesirdir. Payda veya pay eşitlemekle uğraşmadan hızlı bir şekilde kesirler arasında karşılaştırma yaptık. Bir soru daha gelsin. İkinci sorumuzda da aynı havuzun birinci musluk saatte 2 bölü 7'sini, ikinci musluk saatte 6 bölü 12'sini, üçüncü musluk ise saatte 8 bölü 15'ini doldurmaktadır. Buna göre hangi musluğun havuza daha fazla su doldurduğunu bulun diye sormuş bize. Tekrar bu kesirler arasında aslında karşılaştırma yapmam isteniyor. Bu kesirler arasında karşılaştırma yaparken payları eşit değil, paydalar eşit değil. Pay veya paydaları eşitleyebilirim arkadaşlar. Ama ben bunu yine yapmayacağım. Kesirlerimi inceleyerek yarıma uzaklıklarına göre inceleme yaptıktan sonra hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Mesela 2 bölü 7 kesri yarımdan küçük olan bir kesirdir. Paydası 7 olan kesrin yarım olması için paydasının 3,5 olması gerekiyor. Ama 3,5'tan daha küçük bir sayı o gördüğüm için payda ne diyorum? 2 bölü 7 yarımdan küçük. 6 bölü 12 ise yarıma eşit olan bir kesirdir. Pay paydanın yarısına eşittir. 8 bölü 15 kesirinde ise 15 paydayının yarısı 7,5 olacaktır. Eğer payımız 7,5 olsaydı kesrimiz yarım olurdu. Ama 7,5'tan fazla bir sayı olduğu için yarımdan fazladır diyeceğim. Dolayısıyla bu kesirleri karşılaştırırken 2 bölü 7 küçüktür 6 bölü 12, o da küçüktür 8 bölü 15 diyeceğim. Peki soru neydi? Bu havuza en çok su akıtan musluğu soruyordu bize. Buna göre ben ne diyeceğim? En büyük suyu akıtan musluk 3 numaralı musluktur diyeceğim. Havuzun 15'te 8'ini dolduran musluktur diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda sayfa sayıları eşit olan romanlardan Elif romanın 14 bölü 15'ini, Ece 16'da 15'ini, Efe ise 17'de 16'sını okumuştur. Buna göre kim daha fazla kitap okumuştur diye sormuş bize. Arkadaşlar burada bütün kesirlerin yarımdan fazla olduğunu biliyorum. Bu sefer kullanacağımız yöntem yarıma olan uzaklık olmayacaktır. Biz bütüne yakın olan uzaklıkları incelemeye çalışacağız. Bakın Elif ne yaptı? 15'te 14'ünü okudu mu? Elif'in okumadığı sayfa miktarı kitabın 15'te 1'i kadar. Doğru mu?
Okuduğu sayfa sayısı, dolayısıyla kalan sayfa miktarını gösteren kesir olacaktır. Ece 16'da 15'ini okuduysa Ece ne diyeceğim? 16'da 11'ini okumamıştır, okuyamamıştır daha. Peki Efe 17'de 16'sını okuduysa Efe'nin daha okuyabileceği 1 bölü 17 kadar sayfa sayısı kalmıştır. Arkadaşlar okudukları sayfa sayılarını karşılaştıracağız ama bence önce kalan sayfa sayılarını karşılaştıralım. En çok okunacak sayfa sayısı kimde var? Paylar eşitse kesirlerimizin paydası küçük olan daha büyüktür. Yani burada Elif'in 15'te 1 kadar sayfası kalmıştır. Kitabın 15'te 1'i kadar sayfası kalmıştır. En çok okunacak sayfası kalan kişi Elif olduğuna göre en az kitabı okuyan da Elif'tir. Kalan sayfa sayısı en az olan Efe en çok kitabı okuyan kişidir. Buradan da şöyle bir yorum yapabiliriz. Şöyle düşünün. Elif'in kitabın tamamını bitirmesine 1 bölü 15 kadar bir kısım kalmışken Ece'nin 16'da 1'i, Efe'nin ise 17'de 1'i kadar kitap okuması gerekiyor. Dolayısıyla öncesinde okudukları kitapları karşılaştırırken burada yapmış olduğumuz sıralamanın tam tersi. Ne kadar az sayfa kaldıysa o kadar çok sayfa okumuştur. Dolayısıyla en fazla sayfa sayısında kitap okuyan kişi Efe'dir diyeceğim. Yine benzer şekilde bir soru var elimde. 6 bölü 7, 7 bölü 8, 8 bölü 9 kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Bir önceki sorudan da hatırlayacağınız gibi burada da fark ettiniz mi bilmiyorum ama pay ve payda arasındaki farkın sabit olduğunu gördünüz mü? Arkadaşlar bütüne olan uzaklıklarını inceliyorum. Bütüne 1 bölü 7 kadar, bütüne 1 bölü 8 kadar ve bütüne 1 bölü 9 kadar yakındır. Problem halinde oluştursaydık daha iyi anlayacaktık arkadaşlar. Birlikte pizza yemeye giden 3 arkadaş düşünün. Birisi pizzasının 7'de 6'sını, diğeri 8'de 7'sini, diğeri 9'da 8'ini yemiştir. Biz hangisinin daha çok pizza yediğini hesaplamak istersek bence yediklerine değil de tabaklarında kalana bakın. Arkadaşlarımızın tabaklarında 1 bölü 7, 1 bölü 8 ve 1 bölü 9 kadar pizza kalacaktır. Kimin tabağında daha çok pizza varsa o daha az pizza yemiştir. Veya kimin tabağında daha az pizza varsa o daha fazla pizza yemiştir diyebilirim. Şimdi tabaklarında kalan pizza miktarlarını incelediğimiz zaman en az pizzası kalan kimdir arkadaşlar? Tabii ki 3 numaralı kesir kadar diyeceğim. En az pizzası kalan 1 bölü 6 kadar en fazla kalan. Dolayısıyla en fazla kalan en az yemiştir. 6 bölü 7 küçüktür. 7 bölü 8 o da küçüktür. 8 bölü 9 diyeceğim. Daha hızlı olabilir miyiz? Şöyle de bir kural söyleyebiliriz. Genelde sakınıyoruz bundan ama eğer karşılaştırma yapmak istediğim kesirlerin pay ve paydaları arasındaki fark sabitse Payı veya paydası büyük olan daha büyüktür. Şurada pay ve payda arasında sürekli bir farkın olduğunu görüyorum. Yani pay ve payda arasındaki fark sabit. Payda paydan bir fazla, bir fazla, bir fazla. Dolayısıyla pay ve payda arasındaki fark sabit. Dolayısıyla payı veya paydası büyük olan daha büyüktür diyeceğim. Beşinci sorumuzda bir seradaki çiçeklerin 4'te 3'ü papatya, 6'da 1'i gül ve 12'de 5'i laledir. Serada en az bulunan çiçek türü hangisidir? Arkadaşlar papatyalar seradaki çiçeklerin yarısından fazla. Gül ise yarısından az. Laleler 12 bölü 12'de 5, o da yarımdan az. Ama yarıma daha yakındır 5 bölü 12. 1 bölü 6 ise birim kesir olarak sıfıra daha yakındır arkadaşlar. Dolayısıyla en fazla çiçek türü 3 bölü 4 ile papatya'da. Daha sonra 5 bölü 12 ile lalede ve en az sayıda bulunan çiçek türümüz 1 bölü 6'lık kısımla gülde. Dolayısıyla bulunan en az çiçek türü hangisidir diye sorarsa cevabım gül olacaktır. Seradaki çiçeklerin 6'da 1'i güldür. 6. sorumuza bir terzi diktiği elbisenin 4'te 1'inde kırmızı, 6'da 3'ünde mavi ve 3'te 1'inde siyah kumaş kullanmıştır. Buna göre terzinin hangi renk kumaştan daha fazla kullanacağını bulunuz demiş. Arkadaşlar burada fazlayı bulmak çok zor değil. Hemen kesirleri karşılaştırıyorum. Yarımdan az, yarımdan az ve yarım. En çok kumaşı mavi olarak kullanmıştır. En azı sorsaydı diyecektim ki mavi en çok kullanılan kumaş, geriye kalan siyah ve kırmızı arasında karşılaştırma yapıp hangisinin daha az kullanıldığını söyleyebilirim. Sıralamayı yaparken paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür derdim ve en az kumaş 1 bölü 4'lük kısımla kırmızı, sonra 1 bölü 3'lük kısımla siyah ve en çok kullanılan kumaş da 6'da 3'lük kısımla mavi renkli kumaş olacaktır. 7. sorumuzda tam sayılı kesirler arasında karşılaştırma yapmamız istenmiş. Kesirlerin sayı doğrusunu kullanarak sıralayın demiş. Arkadaşlar eğer sayı doğrusunu kullanarak sıralayın demeseydi hemen şurada karşılaştırma yapmak çok kolay olacaktı. Ve şöyle diyecektim. Tam sayılı kesirler arasında karşılaştırma yaparken ilk önce tam kısımlarına bakarım. Tam kısımlarından büyük olan daha büyüktür. Ben şu anda 3 tam 1 bölü 2 kesrinin daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Eğer karşılaştırma yapmamı isteseydi direkt olarak. Ama sayı doğrusu üzerinde bunu göstermemi istediyse hay hay diyorum ve sayı doğrusu üzerinde göstermeye çalışalım. Hemen şöyle birbirine özdeş iki tane sayı doğrusu oluşturmaya çalışalım. Ah, özür dilerim. Şöyle bir 2. Tamam. Bu sayı doğrusunu oluştururken hemen şurasına 0 diyeyim arkadaşlar. Şurası 1 olsun. 2, 3, 4. Eşit çizmeye çalıştım olabildiğince. 2 tam 3 bölü 5 kesrinin yerini bulalım. 2 tamın sağında yer alacaktır ve 2 ile 3 arası 5 eşit parçaya bölünecek. Üçüncü parçasını işaretleyeceğiz. Şurası yani. Şurası 2 tam 3 bölü 5'i temsil edecektir. İkinci sayı doğrumuzda da 3 tam 1 bölü 2'yi temsil etmem gerekirse 3 tam 1 bölü 2 3 ile 4 arasındadır. 3 ile 4 arası 2 eşit parçaya bölünecek ve tam ortası 3 tam 1 bölü 2'yi temsil edecektir arkadaşlar. Sayı doğrularında 3 tam 1 bölü 2 daha sağda olduğu için daha büyük olduğunu da söyleyeceğim. Ama söylediğim gibi sayı doğrusunu şart koşmasaydı sadece tam kısımlarına bakarak 3 tam 1 bölü 2'nin daha büyük olduğunu söyleyebilirdim. Son sorumuzda iki tane bileşik kesir var elimde karşılaştırmak istediğim. Bu bileşik kesirleri karşılaştırırken payları paydaları eşitleyebilirim veya kesirleri tam sayılı kesirlere dönüştürdükten sonra karşılaştırma yapmak daha kolay olabilir. Mesela birinci kesrim 3 tam 1 bölü 4'e eşit olacak. İkinci kesrim ise 2 tam 2 bölü 3'e eşit olacak. Hangisi daha büyük? Tabii ki soldaki 3 tam 1 bölü 4 kesiri. Çünkü tam kısmı daha büyük. Hemen 3 tam 1 bölü 4'ün daha büyük olduğunu gösterdim. Ama ne demiş? Sayı doğrusunda göster demiş. Tamam, sayı doğrusunda da gösteririm. Hemen şöyle uğraşmadan sayı doğrusunu az önceki gibi çizdim. Birinci kesrim 3 ile 4 arasında olacak. Şurası 1, 0 diyelim şuraya. 1, 2, 3 ile 4 arası 4 eşit parçaya bölünecek ve kesrimiz 3 tam 1 bölü 4'ü gösterecek. İkinci kesrimiz ise 2 ile 3 arasında olacak. 2 ile 3 arası 3 eşit parçaya bölünecek ve kesrimiz 2 tam 2 bölü 3'ü gösterecek. 3 tam 1 bölü 4 daha sağda olduğu için daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki videomuz kesirlerde sıralamayla ilgili bol bol soru çözümleri içerecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Ve ilk soru olarak yine karşımızda bir boşluk doldurma sorusu var. Boşluk doldurma sorularını seviyorum çünkü birçok defa bilmediğim veya daha önce duymadığım bilgiler karşıma bilgi olarak çıkabiliyor. Arkadaşlar birinci sorumuzda hemen başlayalım. Paydaları eşit olan kesirlerden büyük olan kesir daha büyüktür. Ne büyükse daha büyük olur kesir eğer paydalar eşitse. Tabii ki payı büyük olan kesir daha büyük olacaktır diyeceğiz. 3 tane kesir vermiş bize. Yarıma yakın olan nokta nokta kesridir. Yarıma en yakın olan kesir hangisi? Hepsi yarıma yakın. Mesela yarıma ne kadar uzaklıkta? 1 bölü 10 kadar uzaklıkta 6 bölü 10 kesri. Yarıma 1 bölü 20 kadar yakın 11 bölü 20 kesri. Yarıma 1 bölü 16 kadar yakındır 9 bölü 16 kesri. Peki bunlardan hangisi daha yakındır? Tabii ki kesir yakınlık derecesi ne kadar azsa o kadar daha yakındır diyeceğim. Yarıma en yakın olan 1 bölü 20 yakınlıkla 11 bölü 20 kesridir diyeceğim yarıma en yakın olan kesrimiz için. Basit kesirler nokta nokta kesirlerden ve tam sayılı kesirlerden küçüktür. Arkadaşlar basit kesirler bileşik ve tam sayılı kesirlerden her zaman daha küçüktür diyeceğiz. Buraya da bileşik yazıp soruyu tamamlamış olacağız. İkinci sorumuzda çoktan seçmeli bir yorum sorusu var elimizde arkadaşlar. Eşit hacimli 3 şişedeki bal miktarları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şıkları teker teker okuyup yorumlamaya çalışacağız. Dediğimiz gibi bir yorum sorusu. Birinci şişenin yarısından fazlası doludur diye bir ifade kullanmış. Birinci şişenin 6'da 4'ü doludur. Yarısı 6'da 3'tü. Dolayısıyla 6'da 4'ü doluysa yarısından fazlası dolu olduğu söylenebilir. İkinci şişedeki bal miktarı birinci şişedeki bal miktarından azdır. Doğru. İkinci şişede şişenin yarısının dolu olduğunu görüyorum. Birinci şişe için ne demiştik? Yarısından daha fazlasının dolu olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ikinci şişedeki bal miktarı birinci şişedeki bal miktarından azdır diyebilirim. Üçüncü şişedeki bal miktarı birinci şişedeki bal miktarından fazladır. Arkadaşlar bu bilgi yanlış bir bilgi. Neden? Üçüncü şişedeki bal miktarı yarımdan azdır. Dolayısıyla birinci şişeden daha fazla değildir. Bilgi yanlış. Cevabımız C. Üçüncü sorumuzda 1 bölü 8 kesrinden büyük ama 5 bölü 12 kesrinden daha küçük olan kare kesri için yorum yapmamı istiyor. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bana. Arkadaşlar bu tür aralık sorularında paydaları eşitleyerek karşılaştırma yapmak çok daha doğru ve daha hızlı olmamızı sağlayacaktır. Ben ikisinin paydasını eşitlemeye çalışıyorum. 8 ve 12'nin en küçük ortak katı 24'tür arkadaşlar. Hemen eşitliğimi şurada 3 ile ve 2 ile genişleterek yazıyorum. 3 bölü 24'ten büyük olacak karemiz ve o da 10 bölü 24'ten küçük olacak. Peki şıklardan nasıl faydalanacağım? Şıkların da paydalarını 24 yapmaya çalışayım ki hepsinin olabileceğini görürsünüz. 12 ile genişletirsem 12 bölü 24. 12'ye dönüştürmek için ne yapmam gerekiyor? 8 ile çarpmam gerekiyor. 8 ile çarparsam kesrim 8 bölü 24'e. 2 ile genişletirsem 2 bölü 24'e ve tekrar 8 ile genişletirsem 16 bölü 24'e dönüşür kesrim. Peki paydalar eşitse paylarını gözeterek hangisinin bu aralıkta olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla kare ile gösterilen kesrin payının 3 ile 10 arasında olması gerekir. Paydası 24 olduğu zaman. Burada 3 ile 10 arasında olan sadece bir tane kesir görebilirsin. 8 bölü 24 değeriyle o da 1 bölü 3 kesrine eşit olacaktır arkadaşım. Dördüncü sorumuzda sayı doğrusu üzerinde bazı kesirlerin yeri gösterilmiş ve yukarıdaki sayı doğrusunda A, B, C noktalarına karşılık gelen kesirleri bulup yazmamı istiyor. Arkadaşlar hemen A'nın değerini bulmaya çalışalım. A 0 ile 1 arasının 3 eşit parçaya bölündüğünü göstermiş ve 0'dan 2 birim uzaklıkta olan yeri gösterecek. Dolayısıyla A'nın göstereceği kesir değeri şöyle yazalım. 2 bölü 3 olacaktır. Bütün sayı aralığı 3 parçaya bölünmüş. A soldaki doğal sayıya 2 birim uzaklıkta. B için ne diyeceğim arkadaşlar? B sayısı da 1 ile 2'nin 4 eşit parçaya bölündüğünü görüyorum. Dolayısıyla paydamız 4 olacak. Hemen solundaki doğal sayı kesrin tam kısmını oluşturacak 1 tam. Pay ise kendisinden küçük olan doğal sayıya olan uzaklığını gösterecektir ve B'nin 1'e 3 birim uzaklıkta olduğunu görüyorum ve B için 1 tam 3 bölü 4 diyebilirim. Hatta bunu bileşik kesire dönüştürecek olursam paydayla çarpıp tam kısmı paya ekliyorum. 7 bölü 4'e eşit olduğunu da söyleyebiliriz. C için son olarak 2 ile 3 arası 1, 2, 3, 4, 5 aralığa bölünmüş. Dolayısıyla kesrimizin paydası 5 olacak. Tam kısmımız solundaki doğal sayı 2 ve pay solundaki doğal sayıya olan uzaklık 4 birim olduğu için 4 yazdım. Tam sayılı kesir olarak C'nin değerini 2 tam 4 bölü 5 olarak yazabilirim. Veya bileşik kesire dönüştürmek için tam kısımla paydayı çarpıp paya ekleyerek 14 bölü 5 olduğunu söyleyebiliriz C kesrinin değerini. Beşinci sorumuzda 3 tane kesiri küçükten büyüğe doğru sıralamam isteniyor arkadaşlar. Elimde bir basit kesir var, bir tam sayılı kesir var, bir bileşik kesir var. Bu durumda biz ya tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere dönüştürelim ya da bileşik kesirleri tam sayılı kesire dönüştürelim ki kıyaslama daha kolay olabilsin. Burada hiçbir kıyaslama yapmadan birinci sorudan da hatırlayacağınız üzere basit kesirlerin tamamı bileşik ve tam sayılı kesirlerden küçüktür. Dolayısıyla en küçük kesirin 3 bölü 5 olduğunu söyledim ve bıraktım. Geriye ne kaldı? 1 tam 2 bölü 3 kesiri ile 7 bölü 2 kesrin karşılaştırılması kaldı. Burada tam sayılı kesri bileşik kesire dönüştürdükten sonra paydalarını eşitleyip karşılaştırma yapabilirim. Ya da tam sayılı kesri dönüştüreyim bileşik kesre. 7 bölü 2 kesri payı paydaya bölecek olursan hemen şöyle 3 defa var, 6 kalan 1. 3 tam bölümümüz tam kısmı bölen paydayı ve kalan payı oluşturuyordu. Dolayısıyla 7 bölü 2 kesrinin 3 tam 1 bölü 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Tam sayılı kesirlerde karşılaştırmayı bir hatırla 5. sınıf konularından. Tam kısmı büyük olan daha büyüktü. Kesir kısmına bakmama gerek yok. Eğer tam kısımları eşit olsaydı bu sefer kesir kısımlarını karşılaştırdım. Tam kısmı büyük olan daha büyükse bir sonraki kesrimiz 1 tam 2 bölü 3 ve en büyük kesrimimiz de 3 tam 1 bölü 2 kesri olacak. Sıralamamız bu şekilde. 6. soruda 4 metre uzunluğundaki ipi 4 arkadaş eşit şekilde paylaşıyorlar. Tamam, her birine 1 metre ip düştü. Daha sonra paylaştırılan ipleri Şevval 7, Furkan 10, Ela 6, Melih 12 parçaya ayırıyor. Buna göre hangisinin elde ettiği ip parçası en uzundur demiş. Arkadaşlar her birinin elinde 1 metrelik ip vardı. Dolayısıyla Şevval'in elde edeceği ip uzunluğu, parçasının uzunluğu 1 bölü 7 olacak. Furkan'ın elde edeceği ip parçasının uzunluğu 1 bölü 10. Ela'nın 1 bölü 6. Melih'in 1 bölü 2 pardon 12 uzunluğunda ip parçaları olacaktır. Hepsi basit kesir. Hatta hepsi birim kesir. Birim kesirlerde karşılaştırma yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydası küçük olan daha büyüktür diyoruz. Dolayısıyla en uzun parça kimde olacak arkadaşlar? 1 bölü 6'lık parça uzunluğuyla Ela'da olacaktır. 7. sorumuzda aşağıdaki boşlukları küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olanlarıyla doldurmamı istemiş. Bazen pay, bazen payda eşitleyebilirim veya eşitse bundan faydalanırım. Yarıma bütüne olan uzaklıkları değerlendirebilirim. Bu kuralları daha önce bahsetmiştik bunlardan. 1 bölü 2 mi? 5 bölü 4 mü? Arkadaşlar 1 bölü 2 yarım, 4 bölü 5 ise yarımdan fazla bütüne yakın olan bir kesir. Pay veya payda işlemeyle uğraşmadan 1 bölü 2'nin daha küçük olduğunu söyleyeceğim. 1 bölü 17 mi? 1 bölü 18 mi? Birim ele kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktü. 3 bölü 5 mi? 15 bölü 25 mi? Burada payda eşitleyebilirim veya sadeleştirerek eşitleyebilirim. Sadeleştirelim bakalım. 5 ile sadeleştirirsem kesrimiz 3 bölü 5'e dönüşecek ve kesirlerin birbirine eşit olduğunu görebilirsin arkadaşım. Payları eşit olan iki kesir arasında karşılaştırma yapmam istenmiş. Ne diyorduk orada? Kuralımız neydi? Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür.
Burada pay veya paydalarımız eşit değil ama elimizdeki kesirlerden bir tanesi basit kesir iken diğeri bileşik kesir. Basit kesirler bileşik kesirlerden her zaman daha küçüktür arkadaşlar. Başka? Hemen 3 tamla 4 bölü 5'i karşılaştırmam isteniyor. Bu bir bileşik kesir sayılabilir. Dolayısıyla ne diyeceğim? Hepsi daha büyüktür diyeceğiz. Başka bir kural olabilir mi? Çok fazla kullanmadığımız ama pratik bir yol olabilir arkadaşlar. İlginizi de çekebilir. Hemen şöyle şurayı bir sileceğim. Şöyle bir silelim. Arkadaşlar bu yöntemde karşılaştırma yapmaya çalıştığım kesirlerin çapraz olarak pay ve paydalarını birbirine çarparak karşılaştırma yapabiliriz diyeceğiz. Nasıl? Birinci kesirin payıyla ikinci kesirin paydasını çarptığım zaman elde edeceğim sayı 5 olacaktır. Birinci kesirin paydası ve ikinci kesirin payıyla çarptığım zaman 8. 5 ile 8'i karşılaştırdığım zaman 8 daha büyük olduğu için 4 bölü 5'in daha büyük olduğunu söyleyebilirim. 1 kere 18 18, 1 kere 17 17. 17 daha büyük olduğu için daha büyüktür diyeceğim. Burada sadeleştirmeler yapmadan 3 kere 25 75, 5 kere 15 tekrar 75. Dolayısıyla bu kesirler birbirine eşittir diyeceğim. Pay ile karşısındaki paydayı çarptım 18. Pay ile karşısındaki paydayı çarptım 45. 45 daha büyük olduğu için 9 bölü 2 daha büyüktür diyeceğim. 10 kere 8 80. 9 kere 11 99. 99 80'den daha büyük olduğu için 9 bölü 8 kesri daha büyüktür. Paydasında 1 vardı. 3 kere 5 15. 1 kere 4 4. Dolayısıyla 15 4'ten daha büyüktür şeklinde de yorum yapabiliriz. 8. ve son sorumuzda üçgen bölü 4 kesri 5 bölü 10 kesrinden büyük olduğuna göre üçgenin alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada kıyaslamış olduğu kesir özel olarak seçilen bir kesir. Nedir bu kesir? 5 bölü 10 kesri yarıma eşit olan bir kesirdir. Dolayısıyla sadece şu yorumu yapıyorum arkadaşlar. Üçgen bölü 4 ne olacaktır? Yarımdan büyük olmak zorunda. Doğru mu? Doğru. O zaman şöyle yorum yapabilir miyiz? Eğer üçgen 2 olsaydı yarıma, 1 olsaydı yarımdan küçük bir kesire eşit olacaktı. Ama yarımdan büyük olmasını istiyorsam üçgenin 3 veya daha büyük bir sayı olması gerekiyor. Buna göre de alabileceği en küçük değer 3 olacaktır diyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.